Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üçüncü videomuz olan Clash Royale videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Şuradan bir sandık alayım. Açayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Sandığımızı bir açalım. Evet, içinden elli yedi altın, ender kart olan bomba kulesi ve sıradan kart olan çarpma geliyor. Hayırlısı diyelim. Askeri ben gide girdiğimde girdiğimde kimse olmuyor. Nasıl K S yapabilirim? Askeri değil, asker o. En yüksekte biz varız. Tabi düşmeye çalışıyor. Ben yükselmeye çalışayım bir. Evet arkadaşlar, savaşa gireyim. Şunu da çekeyim bir. Evet, savaşa giriyorum. Ana abimin desteğiydi. Ben şuradan mezar taşını koy. Sonra şuraya iksir toplayıcı ve okçular. Ne ara geldi lan? İyi iş yapıyor. Evet arkadaşlar. Şu anda cehennem ejderi. O kule bizde. Hiçbir şey yapamaz. Tekrar bir iksir toplayıcı koyayım. Doladım. Gel.
Ne yapalım?
Vur biraz. Hadi lan. Gel gel. Lan hadi. Ha, aferin okçu. Hadi mezar taşı hadi. Okçular hadi. O kuleyi almasına izin vermeyin. Hadi canım. Hemen şuradan bir üç tane yürüyelim diyeceğim de. Of dur. Şuraya ben bir büyücü salayım. Okçuları da salayım arkadaşlar. Aha, yandık abi biz. Al şunu da. Al şuraya. Vurun lan biriniz. Hemen şuradan. Oyalayın okçu. Okçu oyalayın onu. Hadi mezar taşı, hadi mezar taşı. Şu an berabere kalmasına bile razıyım. Hı. Evet. Alamadı ya, ona seviniyorum. Biraz daha zaman olsaydı o orayı almıştı arkadaşlar. Oh, wow, wow, wow. Yüklenirse bile.
Oyun kasıyor.
İnternetten uzak olduğumuzdan arkadaşlar.
Wi-Fi, evin Wi-Fi'si. Şifremizi vereyim mi?
Hem verme lan hele bir ver.
Gelin bağlanın.
Abi en yüksekte biz varız. İlk üçteyiz. Hem de birinciyiz. Ne diyor? Ba bağışlanan otuz dört otuz dört bağışlamışız ikimiz. Bu da dört bağışlamış.
Ay,
Ayıp ediyor. Bizi kaybediyor. Şuradan bir de sitemizi üç mü yapsam? Yok ya. Bir güzel.
Bir ara kör dest atacağım.
Kürdestenas. Ha, şu ben onu yaptım da adam beni yenemedi. Ondan artık yapmıyor. Of bak. Kendini korunak. Vur abi. Aferin.
bin dört yüz doksan. İndir bir indir. Elit barbarlar. Güzel. Hiç beklemeyeceğim. Hem de dördüncüsü. bin üç yüze kadar indirdik. O bizimki. Hadi cadı hadi. Bak prens. Prense bak. Prensim çok çok cesur çıktı. Gel lan gel. Elit barbarları kesin. Lan. Şu an elit barbarları gelir diye. Şunu hazırda tutuyorum. Evet geliyor. Geliyor. Evet şuradan gelebilir. Evet geliyor. Gel. Gelsene oğlum.
Gelmeyecek.
Ha geldi. Dedim geldi. Gel lan. Şu an oraya götüremem. Orta cadı öldü zannettim. Aferin cadı. Ve şuradan ben bir üç taca yürümek istiyorum artık. Oğlum onu, onu, onu önemseme. Adam daha yeni efsanevisini çıkarttı. Ve bitti.
Şampiyon biziz.
Abi adama hiçbir kuleyi vermedik. Hatta birazdan şarjı bitebilir. Hatta adamın elit barbarları var.
Rastgele.
O kadar güçlü bir adam daha bizi alamıyor.
Taşlarını açıyoruz hadi.
Evet.
Yürü yavrum, güzel bir şey.
üç yüz altmış beş altın geliyor. iki taş. on şövalye sıradan kart. Ender kart. Destansı gelirse mutluyum. Destansı gelirse mutluyum. Evet. Pekka verdi. Pekka.
Mücadele.
Evet arkadaşlar, dokuz dakika olmuş. iki dakika daha yapayım. Bırakırım. Oo, tomruk. Bak bunu çok istiyorum. Tomruk istiyorum. Haydut istiyorum. Adamlar haydut alıyor, sonra inşaatçı atölyesine düşüyor. Adamda prenses var. O kadar mı güçlü olur lan bir? Aa, şu bizim deste gibi aynen. Ben kör deste yapayım mı abi?
Hı hı.
Arkadaşlar bir dur duydu. Evet arkadaşlar. on dakika olmuş. Bir dakika. Bir maç daha vereyim mi abi, yoksa bitirelim mi?
Bir maç. Ya da bitirek.
Bir maç mı? Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim.
Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Mutlaka abone olun ve beğenin. Abone olmayı mutlaka ama mutlaka unutmayın. Ve sizi de kanalımıza bekleriz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, takipte kalın. Bizi izlemeyi unutmayın.